Allah belanı versin. Attığı ultiye bak gerizekalının ya. Biz bittik demektir. Amına kodumu çocuğu senin. Bütün oyunu sen siktin zaten. Piç kurusu. Vermeyin abi, takımdan kimse yok mu amına koyayım ya. Allah belanızı versin sizin de be. Bu kadar da çöp olunmaz abi ya. Devam abi. Farma devam. Hazır şu killere. Ya emesini sikeyim ama ya. Abi her şey mi üst üste gelir ya? İşte yanındaki adamlar aptal olunca yok yani, şansın yok ya. Yok kanka, şansın yok yani. Gerçekler acıdır bak. Beyler çok affedersiniz de. Sikeyim sizin oynayacağınız oyunu. Hatta affetmeyin yine sikeyim yani. Öl artık lan. Öl artık ya. Öl aman ya. Hayır hayır hayır. Çok vurdular. Ölmek istemiyorum abi. Saçma sapan bir oyun bizi bekliyor. üç ormancıyla oyun kazanabileceğiz mi bakalım. Ulan ben ormancı almışım. Diğerleri de orman. İlk pikteydim. Ormancı kitledim. Bunlar da bana sövdüler. Bunlar da ormancı kitlediler. Çarpı almadılar. Mid'de oynuyorlar. Saçma sapan bir oyun bizi bekliyor. üç ormancıyla oyun kazanabileceğiz mi bakalım. Sup var mı? Sup da yok değil mi? İki tane daha A D C. Beni de değiştirebilirler. Mid'de Ahri'ye ezilmez diye düşünüyorum zaten bu ipnenin. Olaf güçlü O P. Ezilmez abi kolay kolay. Daha hata yaptı. Sıçtı sıvadı gibime geliyor. Girsem kesebilir miyim diye bakıyorum da. Yok, oynayamayız. Aşağıya gidebilirim. Ama biraz açıldı Ahri sanki. Ölür mü? Ölmez. Öldü. Çıktım. Ölmedim. Güzel. İlk killimi aldım. Free bir kill oldu ya. Tatlı bir kill oldu. Şimdi gideceğim. Şunun canı şeyini alacağım abi. İpneliğim dokundukça dokunsun ipneye. Ya sen nereden geldin oğlum ya? Tut şunu, tut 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 tut. Tut tut lan tut ha. Az daha gidiyordum bok yoluna birader. Üste gitmek daha mantıklı. Üstte A D C var. Sağlam kill alırım bu oyun. Gibime geliyor. İki kill'le başladım abi. Ne zaman böyle erken kill alsam sağlam kill alıyorum. Aha aldın lan, helal olsun. Ama ben seni yedim ya. Yedim yedim seni yedim. Üsttekiler gelirse onları da yerim. Şu Miss Fortune'ye. Lux. Lux kurtarıyor abi. Her seferinde kurtarıyor.
Ne olursa olsun kurtarıyor Lux. İpten alıyor yani adamı. Bu yüzden supulu güzel Lux'un. Oğlum o nasıl bir şeyden, skill'den. Kör gibi attın yemin ediyorum. Ya şimdi bu sefer kurtardı. Bütün olay benim iki itemime bakıyor kanka. Ben iki item çıktıktan sonra kurtarabilir mi? Mesela orada. O rakip Junk iki defa kesildi ya. Onun toparlaması imkansıza yakın. Şöyle kendimi de üste atayım. Ben üç yedi yüzdeyim. üç altı yüz Miss Fortune kasmış bak. Yani A D C M A D C her türlü toparlıyor abi. Mesele Junk'ta. Şomazımı şey yapayım. Junk'la toparlamaya başladı. Yani oyun ilk yedi sekiz dakikaya kadar şey geçiyor. Kritik geçiyor. Kimin ne yapacağı, nasıl kazanacağı belli olmuyor. Şöyle ben seni bir yakalayayım. At at at. Öldün öldün at. Şansın yok oğlum. Ben seni oraya kadar kovaladıktan sonra şansın mı var Allah için? Abi bu oyunun da şöyle bir sıkıntısı var. Dibindeki adamı görüş kapatıyor oyun ya. Yani böyle bir problemi var. Problem değil. Güzel bir şey aslında. Mobile Legends'ta yok bu mesela bak. Bunda var. Mobile Legends o yüzden çocuk oyunu zaten benim gözümde. Ya çocuk oyunu da değil de nasıl söyleyeyim ben size, Mobile Legends daha bir e, şey geçen oyun, pasif geçen oyun. Bak bu oyunda A D C güzel kastı yalnız. A D C fena. Gitsem kuleye yetişir miyim diye düşünüyorum da yetişemedim galiba ya. Ya Lux var ya, Allah belanı versin senin de birader ya. Hayır hayır hayır. Çok vurdular. Ölmek istemiyorum abi. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölürsem toparlayamam. Hayır. Hayır, güzel kaçtım. Olacağı buydu. üç tane ormancı ile girersen olacağı bu kanka. Yani ne kadar iyi oynarsan oyunu, ne kadar ezersen ez. Seni yakaladım mı ben şimdi? Ha? Oğlum çok vuruyorsun kanka ya. Öl artık lan. Öl artık ya. Öl aman ya. Oğlum adamlar nerelere gelmiş? Nasıl eziliyoruz? Bu nasıl bir sikiştir ben anlamadım ya. Abi bu kadar hard da sikilmeyiz ama ya. Çok sağlam sikildik oğlum ya. Böyle bir sikiş yok yemin ediyorum. Niye bu kadar sağlam siktiler lan bizi? Beyler çok affedersiniz de. Sikeyim sizin oynayacağınız oyunu. Hatta affetmeyin yine sikeyim yani. Böyle bir oyun yok. Böyle bir sikiş yok. Bu ne oğlum? Parçalamışlar, yemişler bizi resmen ya. Oğlum ne götü titrek adamsın sen de lan. Haritada görür görmez mi kaçtın hemen geriye? Yine öldü. Aha öldürdü lan. Öldürdü eşek. Şunu alalım şunu. Şunu alalım da bir koridoru salalım, rahatlatalım orayı. Gel. Gel gözüm. Öldük. Öldük öldük amına koyayım, öldük. Dur seni satmayayım ben.
Yok öldük ya. Sıçtık sıvadık ya. Böyle bir sikiş yok abi. İşte yanındaki adamlar aptal olunca yok yani, şansın yok ya. Yok kanka, şansın yok yani. Gerçekler acıdır bak. Bu hani rak- takımın abi yine mi buradasınız siz ama ya? Bir gidin oğlum, bir gidin lan, gidin gidin. Hiç mi orman dönmüyorsunuz anasını satayım ya? Canlara gel. Bırakma onları, bırakma bırakma bırak bırakma. Birini aldık. Öl. ikide iki. M S girdi. Dur bir dakika abi. Ahireye gidersem ölürüm şimdi. Devam abi. Farma devam. Hazır şu killere. Ya M S'ini sikeyim ama ya. Abi her şey mi üst üste gelir ya? Resmen oyun kaybedeceksin diyor ya. Oyun kazanma şansın yok diyor bana. Bilmiyorum abi ne yapacağız bilmiyorum. Şu an çok sıkıntıdayız. Birkaç item çıkmam lazım ki benim hasar verebileyim. Yani birilerini tek yakaladığımda kesebilecek durumda olursam oyunu alırız. İşin kötü tarafı hiçbirisi oynamıyor abi. Bir kişi oynasa ben yine alırım bu oyunu. Yani işin öyle bir kötü tarafı da var. Bir kişi oynasa ben yine alırım bu oyunu. Şansıma hiçbirisi oynamıyor. Abi bu Olaf sanki oynuyor, oynuyor ile oynamıyor arasında bir fark var. Kanka tut kuleyi. Kule altı giremezler sana kanka. Tut kuleyi. Gözünün yağını yiyeyim. Tut ya. Birinin düşmesi lazım ki ben oraya girebileyim. Biri düşmezse ben oraya giremem. Üç kişi arasına girersem şu an rahat ölürüm. Abi o kuleyi de vermeyin. Gözünüzün yağını yiyeyim. Vermeyin abi, takımdan kimse yok mu amına koyayım ya. Allah belanızı versin sizin de be. Bu kadar da çöp olunmaz abi ya. Vallahi bu kadar da çöp olunmaz ya. iki A D C kule tutamıyorsa biz bittik demektir. Amına kodumu çocuğu senin. Bütün oyunu sen siktin zaten. Piç kurusu. Şimdi sıçtım ağzınıza ama sizin. Gel buraya, gel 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 gel. Gel. ikide iki. Amına soktu mu çocukları. Anca ben girdikten sonra girin piç kuruları. O kuleleri vermeden önce neredeydiniz? Amın oğulları. Be amın oğulları. Bu adam ne durumda şimdi, beni kesebilir mi ki? Kule var. En kötü kule altına girerim. Ulan aha kule de gitti. Beni kesebilir misin sen? Vallahi kesermiş. Ben zaten seni kesemem. Senin şeyin var, ölümsüzlüğün var. Şuna bak. Allah belanı versin. Attığı ultiye bak gerizekalının ya. Kimlerle oyun oynuyoruz arkadaş ya. Girsem ölürüm. Ya girsem açık ve net ölürüm. Direkt ölürüm yani. Hiç şansım olmaz. Benden önce birinin girip bütün kitle kontrolleri alması gerekiyor. Birilerini tek yakalayıp kenarda kıyıda köşede kesmemiz gerekiyor abi.
Abi M S'e bak. Vallahi billahi yürütmüyor. Şerefsizim yürütmüyor ya. M S sen bari yapma gözünün yağını yiyeyim. Yapma güzel kardeşim. Sal beni. Şunu söylemeden edemeyeceğim. İşin tuhaflığına bakar mısın? Sivana denen karakter bir tane saldırı itemi çıkmış. Diğerleri yarı tank itemi. Üçün, şu ikinci item zaten ölümsüzlük itemi. Yarı tank. Yani yarı tank kasan adam bana full hasar kasan adama ben fazla vuruyor. İşin ironik tarafı. Hala M S var. Delay'dan neye bok yediğimi şu an bilmiyorum. Farkında değilim. Yarı tank kasan adam full saldırı kasan adama adama daha fazla vuruyor. Bunlar ejder aldıysa buralarda bir yerlerde. Gözüm kara girerim. Oran da bozuldu. Zaten bok gibiydi de temel anasını siktik oranın da.